Selamlar. Bugün size üniversitemdeki korkunç derecede zorba olan akademisyeni anlatacağım. Bu insan bence gerçekten kötü kalpli ve korkunç biri. Ama anlattıklarım önce bana yaptıklarından başlayacağım. Çünkü zorbalık seviyesi böyle en aşağıdan en yukarıya doğru sürekli artmaya devam etti. Hazır ben de son sınıfım ve hani üniversitede bitiyor, anlatmak istiyorum. Bu kadınla tanışmam aslında ilk şöyle oldu. Bir dersimizin sınavında ben oturuyordum. Klasik sınav, hukuk fakültesinde zaten birçok sınav klasik olur ve yazıyorduk. Ve bu kadın kopya çekmediğim halde kopya çektiğimi iddia etti. Zaten yazıyoruz. Benim gözlerim 8 numara. Yani önümdeki insanın yazdığı minicik yazıları benim görmem imkansız. Bana bunu söyleyince ben de dedim ki hocam, kopya çekmiyorum ama isterseniz en öne geçebilirim. Hani kopya çekmediğimden emin ol, öne geçeyim. Ben bunu söyleyince kadın bütün amfide işte bak bak bana kafada tutarmış da bir şeyler, yani saçma sapan bir şeyler söyledi. Hatırlamıyorum ama kendince dalga geçti ama çok da umursamadım yani gergin bir anı diye düşündüm. Ama her şey orada başladı. Ben ona cevap verdiğim için o bunu kafasına bence çok taktı ve beni böyle kendi kafasının içinde fosforlu sarıyla çizdi. Bunun üstüne yine başka bir sınavda ben normal bir orta derecede bir yerde oturuyordum ve bu kadın tutturdu, buraya geleceksin, en öne oturacaksın diye ve benim ismimi zaten sürekli yanlış söylüyor. Okey. Ben de hani hocalarıma asla saygısızlık yapmam ve çok efendi, kibar konuşurum. Çünkü annem ve babam da öğretmen. Bize hep böyle öğrettiler. Dediğini yaptım, öne geçtim ama bana otur dediği sandalye kanlıydı. Yani hani bayağı kirli, pis bir sandalyeydi. Bir şeyler bulaşmıştı sandalyeye. Ben de dedim ki hocam hani buraya oturmayayım. Hani onun hemen yanındakine oturayım dedim. Hani hemen yanı zaten tahtanın içine girmiş en ön derecesinde. Hayır dedi, illa buraya oturacaksın. Bu kanlı sandalyeye oturacaksın dedi. Ben de oraya oturmak istemiyorum. Sonra o anda başka bir gözetmen hoca geldi ve dedim ki hocam bu sandalye çok kötü durumda. Buraya geçsem olur mu dedim. Hoca da olur dedi. Yani muhtemelen benden önce oraya oturan biri orayı kirletmiş yani. Yapacak bir şey yoktu. Bunun üstüne orada da bana bir gıcık oldu ve hani artık o kadının girdiği bütün gözetmenlik sınavlarında beni alıp tahtanın içine